İstiâze. Zeyd bin Erkam şöyle demiştir: Ben size sadece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bize öğrettiğini öğretiyorum. O şöyle derdi: Allah'ım, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, ihtiyarlıktan, kabir azabından sana sığınırım. Allah'ım, nefsime takvasını, sorumluluk bilincini nasip et ve onu arındır. Onu en iyi arındıracak olan sensin. Onun dostu ve velisi sensin. Allah'ım, huşu duymayan kalpten, doymayan nefisten, fayda vermeyen ilimden ve kabul olunmayan duadan sana sığınırım. İnsanoğlu her ne kadar mükemmel bir şekilde yaratılmış olsa da bir himayeye ve bir sığınağa ihtiyaç duyar. Bu sığınmanın ilk örneğini ilk insan Hazreti Adem'le eşinin hayatında görmekteyiz. Allah'ın kendilerine verdiği uyarıyı unutup bir anlık gafletle şeytanın oyununa gelen Hazreti Adem'le eşi, yüce bir makam olan cennetten daha aşağı bir makama, yani dünyaya indirilmişler, hatalarının farkına vardıklarında da yüce yaratıcının affına ve merhametine, onun sonsuz himayesine sığınmışlardı. Hazreti Adem'den sonra da Allah'ın insanlar için seçtiği tüm elçiler ve yüce şahsiyetler, çeşitli vesilelerle Rab'be sığınmayı bir hayat tarzı olarak benimsemişlerdi. İnsan için en büyük sığınma sebebi ise fıtratıyla uyumlu olma ve özüyle çelişmeme arzusudur. Zira insanın kendini kaybetmesinden, yolunu şaşırmasından, azgınlığa ve taşkınlığa sürüklenmesinden daha büyük bir tehlike yoktur. Nitekim Allah Celle Celaluhu, son peygamberine vahyettiği mesajlarında öncelikle kötülerden ve kötülüklerden sığınmayı öğretmiştir. Bu bağlamda kendisinden Allah'a sığınılacak baş ayartıcı, insanı doğru yoldan saptırmayı ahdeden şeytandır ve o, her türlü kötülüğün, kötü niyetin, taşkınlığın, çirkinliğin odağıdır. Şeytanın asıl gayesi de düşmanı olduğu insanı doğru yoldan saptırmak olduğuna göre, bir mümin her şeyden evvel imanını kaybetmekten ve ahiret saadetini engelleyebilecek durumlardan Allah'a sığınmalıdır.
Sığınma ihtiyacını doğuran bir sebep de, insanın huzur ve güven içinde var olma ihtiyacıdır. İnsan, çaresiz kaldığı, yaşamın sıkıntılarıyla baş etmekte zorlandığı durumlarda kendisini hayata bağlayacak, onu sıkıntılarından kurtaracak ve ona güven verecek yüce bir varlığa sığınma ihtiyacı duyar. İnsan zaaflarıyla var olduğu müddetçe de, ki her zaman öyle kalacaktır, kendisinden üstün ve yüce olan Allah'a sığınmaya devam edecektir. Çünkü Müslüman için sığınma, sadece tehlikelerden korunmaya bağlı bir eylem değil, bir varoluş ahlakıdır. Muhtemel tehlikelere karşı en sıkı tedbirleri aldığı durumlarda bile Rabbine sığınmayı ihmal etmeyen müminin bu tutumu, kainata hükmeden yüce yaratıcının izni dışında hiçbir şeyin olamayacağı inancıyla alakalıdır. Bugün modern çağın insanının en büyük açmazı, yaratıcıdan uzaklaşarak kendini sığınaksız bırakmasıdır. Her türlü maddi imkana ve en yüksek yaşam kalitesine sahip olmalarına rağmen bazıları için hayatın anlamını yitirmesi, buna paralel olarak zihinlerin intihara sürüklenmesi, bu açmazın en bariz göstergesidir. Üzüntü verici olansa Allah'a inananların da kimi zaman böyle bir açmazın içine düşmesidir. Oysa istiâze, yüce yaratıcımızın gönlümüze yerleştirdiği güven içerisinde var kalabilme duygusudur. Endişelerimizden, korkularımızdan, istemediklerimizden, her türlü kötülükten O'nun kudretine ve himayesine sığınmadır. Ondan yardım talep etmedir. Ahlaklı olma, ahlaklı kalma çabasıdır. Sadece dilimizle Allah'ı anma ve O'na sığınma cümlelerini peş peşe sıralama değil, yalnız olmadığımızı gönlümüzün en derin yerinde hissetmedir. Kısaca istiâze, kendimizi, kulluğumuzu keşfetmenin aracıdır. Çünkü hayatımız ancak Allah'a yönelmekle, O'na iltica etmekle anlam kazanır. Şu halde Müslüman kendisine en yakın olana, yani Refik-i Âlâ'ya sığınmalıdır. Bu sığınış kulluğun en temel göstergesidir. Zira insan bununla hem kendi acizliğini, güçsüzlüğünü hem de Allah'ın yüceliğini, kuvvet ve kudretini dile getirir. Dolayısıyla başta şeytan olmak üzere onun karakterini taşıyan her türlü varlığın kötülüğünden, içimize nüfuz edip bizi ayartmasından Allah'a sığınmak, kulluk vazifesinin bir parçasıdır.
Bütün bunlardan sonra darlıkta ve bollukta, hastalıkta ve sağlıkta Allah'a sığınmayı yaşamının bir parçası haline getiren ve müminlere abdesti, namazı öğrettiği gibi Allah'a kulluğun bir başka tezahürü olan istiazeyi de öğreten Peygamber Efendimizin bize öğrettiği şu istiazeyle programımızı sonlandıralım. Allah'ım, Peygamberin Muhammed'in senden istediği hayırlı şeyleri biz de istiyoruz. Peygamberin Muhammed'in sana sığındığı kötü şeylerden biz de sana sığınıyoruz. Yardım sendendir ve varış sanadır. Güç ve kuvvet sadece senin yardımınladır.